Termometre, EMF, termometre. Aslında fotoğraf makinesi ya. Termometre değil de. Önce fotoğraf makinesiyle başlayalım. Şimdi anahtarı aldık mı? Bu anahtarı niye her defasında unutuyorum? Merhaba. Evde kimse var mı? Ayna yok. Müzik kutusu var. Çok güzel. Biraz ürkütücü olsa da çok güzel etkileşim yakalayabiliriz onunla. Ben şu makine elimden çıkarayım da. Selam, selam. Kapatalım kapıyı. Kapıları kapatıyoruz çünkü hayaletin yerini bulacağımız zaman sağda solda kapı açıyor. Daha kolay bulalım diye kapatıyorum ben. Herkesin oyun stili farklıdır belki. Aşağılarda kemiğe dair bir iz var mı? Yok. Işık burada mı? Değil. Herhangi bir şey yok. Ya abi şu kum katına inmek sıkıntılı. Zaten orta katta çok duramıyoruz. Bir de aşağılara. Ha, çok güzel, tamam. Merhaba. Kimse var mı? Galiba yok. Tamam. Güzel. Burayı kapatalım. Fazla ışık yakarsak şartelleri kapatıyor. Genelde hayaletlerin birçoğu öyle yapıyor. Çok fazla karanlıkta gezersek akıl sağlığımızı kaybederiz. Üst kata geliyorum dostum. Ha, bingo. Kot pantolon var içeride. Şimdi parmak izi mi, etkileşim mi? Bakalım. Etkileşim. Çok güzel. Ama tamam anladık buradasın da kapıları bozma canım sen de şimdi. Bak saldırmadan ben şunlara bir bakayım. Dostum aşırı bir agresifsin sen ya. Sen şurada kal. O kapıyı oynatacak çünkü şimdi. Kanıt. Parmak izi yok. Başka da bir şey yok zaten. <laughs> Çok güzel. İşte bak böyle yakın yerlerde olman hepimiz için daha iyi. Seriden bitirelim çıkalım. Neredesin? Şimdi. Ya normalde şuradan bakabiliyoruz görevlere de ben hazır gelmişken şuradan bakayım dedim. Mum, haç, hareket sensörü. Bir haç ve bir hareket sensörü alalım.
Russell? Russell mıydı ismi? Russell diyelim. Diyeyim ben ya da. Seni şöyle atalım. Odası burası değil mi? Yanlış gelmedik. Evet burası. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde bir kamera, bir telsiz. Telsiz lobi görevi var. Ondan dolayı alıyorum. Lobide bir görev var. İşte hayaletten bir cevap al. Telsizden bir cevap al daha doğrusu şeklinde. Ya öyle aman aman da çok para vermiyor ama olsun. Yine iyidir yani. Şöyle dursa yok olmaz. Şöyle durmalı bence bu. Evet. Harika. Şurayı oynattı. Are you here? Where are you? Are you friendly? How old are you? Son verdiği cevap böyle old derken biraz sinirliydi, <laughs> fark ettiniz mi? Çıkalım biz buradan. Hani yeter artık sorma gibi. Old artık git buradan der gibi oldu. Dostum seninle biraz oynayacağız. Da sen bizi öldüreceksin artık bilmiyorum. Bir şeyler olacak da orada. Bak elimde mum var. Yaklaşma. Tuvaletteki suyu açtı. Tamam şunda bir kare fotoğraf vardı zaten. Şunu bir açayım. Buradaki değil. Buradaki suyu açtı. Şu şurada kalsın. Bu bitti zaten. Dostum bir şey söyleyeceğim. Sen olanı değiştirmiş olabilir misin? Başlar başlamaz. Olamazsın. Olmadı zaten. Burada olduğunu ümit ediyorum hala. Evet. Güzel. Anlaşmaya sadık kalalım. Sen bana birkaç kanıt ver. Sana zarar vermeden bu evden uzaklaşayım. Hayaleti tehdit ediyorum yalnız. Şimdi hareket sensörü mum. Mumu söndürür şimdi. Haç ile avlanmasını engellemeye artık biraz da işimizi şansa bırakacağız orada. Çünkü her saldırıda engellemiyor haç. Yüzde çok düşük bir ihtimalle olsa engelliyor ama. Nasıl vermedin sen bu fotoğrafı ya? Geç mi kaldık, ne yaptık? Neyse önemli değil. Yazı defteri. Işığı söndürmüş müydüm? Söndürmemişim. Küre var.
Şu ana kadar Raiju ile alakalı bir şey olmadı. Mare'le alakalı da bir şimdi olmadı. Her ihtimale karşı ne alıyoruz? Projektör alıyoruz. Şu kameranın açısına bakalım. Evet. Çekmecelerin önüne koyarsak bu işi çözebiliriz bence. Tamam dostum, geliyorum. Bazı hayaletler de içeride sizi yukarıya çekebilmek için ya da bulunduğu odaya çekebilmek için farklı farklı etkileşimlere giriyorlar. İşte içerideki telefonu çaldırıyor, alarm cihazını oynatıyor yerinden, şunu falan harekete geçiriyor. Tamam dostum. Anladım. Hoşsun. Defteri de şöyle koyalım. Tamam. Defteri çözdük. Bu arada şu bulduğumuz kanıtı da yapalım. Onu unutmuştum. Tamam. En azından Raiju olmadığını anlamış olduk, emin olduk. Kaç saniye içinde saldıracak? Dondurucu soğuk var. Çok güzel. Oniryo. Oo. Bence biz seri bir şekilde fotoğrafları çekip kaçalım bu evden. Bunu söndürdün mü? Söndürdün. Tamam. Diğer projektör şuna buna falan bakmaya gerek kalmadı. Çünkü zaten bulduk arkadaşımızı. Haç avlanmasını engelleyeceğiz ama ondan öncesinde ben bir tane fotoğraf alacağım. Bir fotoğraf makinesi atıp geleyim yukarıya. Bir tütsü atayım. Aslında tütsünün birini aşağıya atabilir miydim? Neyse. Yukarıda dursun. Bak. Ramak kaldı saldırmasına. Nereye dokunduğunu bilmiyorum ama şimdi şuraya koyacağım müzik kutusunu. Şöyle. Şuraya koyarım. O yüzden sen şurada kal. Şurada kal. Ben bir tane çakmak alıp geleyim yanıma. Çakma aldım. Başka herhangi bir şeye gerek. Ha, bir dakika. Bunun etkileşim yapmasını çok fazla şey yapmayalım. Bir dakika. Tuzu alalım. Buradan kendimize birkaç şey çıkartalım. Al orada abi. Fotoğraflarını elbette ki çekeriz zaten de.
Acaba diyorum tuzla ayak izlerinden falan mı çıkarsak etkileşim? Her şeyden de çıkarabiliriz ya. Sağa sola çok dokunuyor bu. Şimdi az bir zaman sonra saldıracak, onu biliyorum. Fotoğraf makinesi de kalsın. Şimdi ben bir UV feneri alayım. Çakmakla şeyim içeride, tütsüm. Bir UV feneri, bir tane tütsü yanımıza ikinci olarak da ve gidelim buradan. Selam selam. Merhaba. Bak odada olduğunu biliyorum. Şimdi zorlaştırma. Şöyle yapayım da. <laughs> Aniden belirirse fotoğrafını bari çekeriz. Dostum buradan çıkmış olabilir misin diyecektim. Evet, bastım ve yürümüyorsun ha. Güzel. Vay. Yani birkaç adım atmış olsan Wright'tan şüpheleneceğim. Hani kanıtları bulmamış olsam ama. Sila da böyle hareket etmiş olması. Şöyle bir atalım. Give us a sign. Arkamda ses veriyor. Sonra bir anda şu odanın içinde ses veriyor. Şimdi odası burasıyken şuradan da spawn olup gelebiliyor. Veya odası oradayken merdivenden de çıkıp gelebiliyor. Çok karşılaştık yani. Kaçarken sarıldık şurada, kucaklaştık. Aldı beni. Evet. Şu an yanımda. Evet, tuza tekrar bastı. Ayak izi aldık. Dostum devam yok mu? Bu kadarcık mı? Evet. Yanımda ya. Burada geziyor. Böyle az çekileyim. Show yourself.
Şimdi diye başlayacak kovalamaya. <laughs> Enteresan bir şekilde ışıkları söndürmüyor. Bir şeye takıldım ben. Evet, akıl sağlığını düşürmeye oynuyor olabilirsin. Akıl sağlığım düşmeye başlamış. Müzik kutusunu en son çalıştıracağım. Şu kapıyı bir kapat. Her yer kapalı olunca belki çıkmak isteyecektir odasından. Güzel. Harika. Birkaç tane daha ufak ayrıntılar. Ne bileyim. Şuna. Neredesin? Kapısını kapatınca kızdı. Dostum nerede spawn oldun ya? Hadi bir daha kapatıyorum. Bir daha çık. Yani mümkünse saldırmadan çık. Muhtemelen bu odanın içinde bir yerde çıktı o. O yüzden de şurada bir yerde çıktı. Ben de yakına geldiğim için de kayboldu. Hadi ama yapabilirsin. Göster kendini. Şimdi deftere, günlüğe de bakmak istemiyorum. Tam bakarken bir yerden çıkıp gelecek fotoğrafını kaçıracağım. Ben bir şey mi geçti? Yoksa ben de akıl <laughs> sağlığımı kaybediyorum. Hadi dostum. Tamam. Bunu sen istedin. Burada. Şöyle yapacağız. Burada müzik. Evet. Yapabilirsin dostum. Müziğe karşı duyarlı değil herhalde.
Bu mu yani? Tam bir şekilde gelmedi. Vay. 9'a düşmüş. <laughs> Avlanmasını engellemiş olabilir miyiz haçla? <laughs> Müzik kutusuna yaklaşamadığı için. Şöyle yapalım. <laughs> Müzik kutusuna gelemedi ya. Dostum ben senin resmini çekmek için bak burada kendimi paralıyorum. Müzik kutusunu da boşa harcattırdın bana. Evet. Give us a sign. Show yourself. Adı neydi arkadaşımızın? Russell diye okunuyor değil mi? Russell. Show yourself. Bro. Bak. Bu arada bu kapının arkasında saklanacak yer var mı? Aa, evet çok güzel. Aslında burada da saklanabiliriz. Evet. Haç avlanmasını engellemiş. Normalde olsa böyle lanetli eşyayı kullanmadan falan da. Evet gel. Gel, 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 gel. Lan geliyordu bu arkadaş. Lanetli eşyayı kullanmadan bile normal saldırıyı bile engellemiyor haç ki müzik kutusuyla başlatacağı avı engelledi. Dostum. Şimdi oyun mu oynuyorsun? Neredesin? Hani tütsünün çok bir faydası olmayacak ama yine de işte cesaretimizi topluyoruz bunun sayesinde. En son şöyle yaptığımda kendini göstermiştin. Biraz geri çekileyim. Russell? Show yourself. Give us a sign. Kapılar gıcır diyor. Pencerelerden ses geliyor. Bu nasıl bir ev anlamadım ki. Akıl sağlığı haplarını neden içtim? Onu söyleyeyim. Normalde akıl sağlığı düşükken saldırır. Saldırmasından ziyade akıl sağlığım yüksekken sadece belli noktalarda kendini gösteriyor. Fotoğrafını çekmek için daha rahat orada bir fırsat yakalayabiliyorum. O yüzden çektim. İçtim akıl sağlığı haplarını. Öteki türlü saldırı başlatacak. Gene çekebiliriz fotoğrafını ama uğraşmıyorum seninle.
O zaman genelde kaçarken biraz daha zor oluyor. Yani avı başlattığında fotoğrafını çekmek için bekliyoruz ister istemez. Kaçarken daha da zor oluyor. En son bir önceki, bir veya iki önceki videoda her şeyi tamamladım. Görevler okey, 10 numara. Fotoğraflar çok güzel. Hayaletin ne tür olduğunu keşfettik, bulduk. En son dedim ki hadi gidip Nekromansi çemberini kullanayım. Maksat işte ben biraz şeyi seviyorum. Macera olsun böyle boş video gibi olup çıkmasın. İlla ki içerisinde güzel bir iki kare yakalayalım derdindeyim. Ya ne duruyorsun işte içeride? Çık git değil mi? <laughs> İndim aşağıya. Tam ben inerken mumları yakarken Nekromansi çemberinin bu av başlattı. Dedim ki zaten av başlatıp gelecek. Bari ben buraya ışınlayayım. Işınladım. En son merdivenden çıktığımı hatırlıyorum. Ondan sonra zaten karanlık bir ekran oldu. <laughs> Evet, durum böyle. Sen hala içeride sensöre bas bas dur orada. Evet, bu ev çok güzel bu arada. Tavsiye ederim. Burası müthiş bir ev. Oynamanızı tavsiye ederim. İşaretleyelim. Oniriyor. Genel bakış, görev, fotoğraf, her şey tamam. Al işte. Oldu mu şimdi bu? Evet, hayaleti doğru tahmin ettik.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Hiç bu şeyden kaynaklı. Müzik kutusuyla normalde av başlattığımızda burada yazması lazım ama yazmadı. Çünkü hiç başlayamadı. Haç da engellemiş oldu. Yani ilk defa istemsizce avdan kurtardı bizi. 39 etkileşim, 2 hayalet olayı. Yani çok rutin, sakin geçen bir oyun oldu. Diğer oyunlara da artık bakacağız.